Şehirlerin kaderini tarihleri belirler. Ankara için dönüm noktalarından biri de milli mücadelenin kalbi olması ve o kalbin söküp atılamayacağının burada anlaşılmasıdır. Ankara'da Atatürk İzleri adlı çalışmamızda aslında pek çoğumuzun uğradığı merkezlere çok yakın olan ama birçok Ankaralı'nın da bilmediği bir yerden, Söğütözü'nde bulunan Atatürk Kolibası'ndan sesleniyorum sizlere. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Atatürk, Orman Çiftliği projesi için bu bölgede yürüyüşe çıktığında şu gördüğünüz söğüt ağaçlarının altında kendisine küçük bir kulübe yaptırmak istedi. Selanik şivesiyle koliba dediği bu mekanın parasını kendisi ödedi. Normalde ziyarete kapalı olan bu kolibaya aldığımız özel izinlerle girmeyi başardık. Atatürk elli yedi yıllık ömründe çok yoruldu. Bir nefeslik dinlenme ihtiyacını zaman zaman bu kolibada karşıladı. Minik bir sedir, hasır bir koltuk ve annesi Zübeyde Hanım'dan kalma bir ladikalısı. İşte hepsi bu kadar. Kurtuluş Savaşı kazanıldıktan sonra halkı ona çok teveccüh gösterse de zaman zaman muhaliflerin haksızlığına uğradı. bin dokuz yüz yirmi iki yılı Aralık ayında muhalifler Mustafa Kemal'i mebus seçtirmemek için seçim kanununda bir değişiklik yapılmasını istediler.
Buna göre mebus seçilebilmek için bugünkü Türkiye sınırları içerisinde doğmuş olmak ya da bir seçim bölgesinde beş yıl sürekli yaşamak gerekecekti. Mustafa Kemal kendisini çok üzen bu durum karşısında şunları söyledi. Eğer ben beş yıl bir seçim bölgesinde aralıksız otursaydım, bu önergeyi verenlerin doğdukları yerler de sınırlarımız dışında kalırdı. Gerçekten de öyleydi. Trablusgarp'tan Çanakkale'ye, Muş'a, Bitlis'e, Suriye'ye, Sakarya'ya, İzmir'e durmak bilmez bir liderdi o. Ama artık kolibasında bir kahve içebilirdi. Atatürk hasır koltukta kahvesini içtiği fotoğrafını da tam burada çektirdi. Afiyet olsun paşam. Umarım kahveni içerken biraz dinlenebilmişsindir. Ruhun şad olsun.